Semih, tebrik ediyorum. Alnınızın akıyla kazandınız bu şampiyonluğu.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Birazdan da seremoni olacak, kupayı kaldıracaksınız. Öncelikle hislerini soralım.
Hislerim gerçekten de çok iyi, çok mutluyum şu an. Bunu 3 hafta önce başarmıştık. 3 hafta önce şampiyonluğumuzu garantilemiştik. Elinde sonunda kupamıza bugün kavuşuyoruz. O yüzden çok mutluyuz. Bütün arkadaşlarıma, yöneticilere, bütün Galatasaray taraftarına teşekkür ediyorum. Bu kupamızı geçen yıl olduğu gibi tekrar onlara armağan ediyoruz.
19. şampiyonu kutlu mutlu olsun.
Evet.
Emeğinize, yüreğinize sağlık diyorum Semih.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Sağ ol. Hemen gidelim buraya kaptanın Umut'un yanına. Kaptan, tebrik ediyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim. Takım arkadaşlarımı çok tebrik ediyorum. Finişi de çok güzel şekilde yaptılar. Bütün sezon çok zorlu maçlar yaptık. Bütün takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Yönetimimizi, hocalarımı, taraftarlara da çok teşekkür ediyorum. İnanılmaz destek verdiler. Bugün kupamızı alacağız ve şampiyonumuzu resmen ilan edeceğiz. Herkese hayırlı olsun. Bu mutluluğu doyasıya yaşasınlar.
Tebrik ediyorum kaptan. Birazdan da isimleriniz anons edilecek. Umut Bulut, bu şampiyonlukta onun çok büyük payı var. Numarası gibi Galatasaray 19. şampiyonluğuna imza attı. Umut, helal olsun diyorum. Duygularını alayım.
Valla çok mutluyum. Çünkü aslında şampiyon olacağımız sezon başında biliyordum. O yüzden 19 numarayı aldım. 19'un şampiyonluğunu kutlamak için. <laughs> Güzel bir jest oldu bana da aslında. Allah Ya estağfurullah, tabii ki bilemeyiz ama inanıyorduk tabii ki sezon başından bu yana.
Biliyordun yani bu sezon.
Sonuçta nasip oldu.
Tebrik ediyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Nordin, congratulations.
Teşekkürler. Teşekkürler ederim.
Congratulations. 19 champion Galatasaray.
Teşekkürler ederim. Yes.
What do you say? What do you feel?
No, we're really happy. It's my first champion, to be champion. It's a good feeling, nice feeling. I'm happy for the team, for the spectators. It was a long and tough season, but end of the day we're the champion and we are happy. And now we're gonna celebrate and we take our trophy.
Thank you. Thank you Amrabat.
Okay.
Amrabat da büyük bir mutluluk içerisinde olduğunu ve kariyerindeki ilk şampiyonluğunu Galatasaray'la yaşamanın gururunu söyledi. Uzun bir yolculuk oldu, uzun bir periyot oldu ve şampiyonluğa uzandık dedi. Yanımda kim var? Kral var. Kral, tebrik ediyorum. Harika bir sezon.
Vallahi güzel.
Herkes Burak Yılmaz'ı bir kez daha gördü. Hem Şampiyonlar Ligi'nde hem ligde. Seni soralım, Burak Yılmaz'ı soralım bu sezon için.
Ya benim için zor bir sezondu. Zor başlayan bir sezondu ama Allah'ıma şükürler olsun ki iyi bitti. Hocalarımın, arkadaşlarımın bana çok büyük desteği var. Taraftarımızın çok büyük desteği var. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Benim için çok güzel, çok gurur verici bir sezon. Eminim ailem de benimle gurur duyuyordur. Annem babam da benimle gurur duyuyordur. Önce onlara teşekkür ediyorum. Ondan sonra arkadaşlarıma, hocalarıma, tüm camiamıza teşekkür ederim.
Burak, Galatasaray'a geldin ve kariyerinin belki de en iyi dönemlerini yaşıyorsun. Senin bu ruhunu, senin bu sahaya yansıttığın duyguları biz her maç görüyoruz, sizlerle birlikteyiz. Taraftar da bunun farkında, seni çok seviyorlar. Sen Galatasaray sevgisiyle ilgili, bu sezonla ilgili neler söylersin?
Ben dört büyük takımda da oynadım ama böyle sahiplenme, böyle bir aile, böyle bir gurur, böyle bir tablo, işte görüyorsunuz böyle bir atmosfer hiçbir zaman görmedim. Mutlaka diğer takımlarda büyük takımlar ama burayı ayıran özellikleri aile olması, bazı değerlerini koruması, saygı, sevgi, savaşma, başarı, her zaman daha yükseği isteme. Burada had safhada. Ben de buraya uymaya başladım. Ben de onlarla birlikte daha iyi olmaya başlarım. Tekrar bana yardımcı olan herkese teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum Burak. Başarılarının devamını diliyorum. Evet, Kral'la birlikteydik. Kral bu sezon gerçekten Galatasaray'ı çok iyi bir şekilde taşıdı diyebiliriz. Önemli bir gol sayısına da ulaştı bu sezon ve Galatasaraylı taraftarların inanılmaz bir sevgisini kazandı sevgili seyirciler. Birazdan futbolcular anons edilecek, çime çıkacaklar ve kupa seremonisi gerçekleşecek. Şu anda Didier Drogba arkadaşlarını, kalecileri çekiyor. Gördüğünüz gibi Galatasaray'ın aile ortamını bir kez daha görebiliyoruz burada. İşte yavaş yavaş da onlar da sahneye doğru gidiyorlar. Büyük bir mutluluk, büyük bir sevinç var. Büyük bir coşku var burada, büyük bir mutluluk var.